Aa, telefonum çalıyor. Aa, partime hemen hazırlanıp geliyor. Ne oldu Beril? Beni partiye çağırıyorlarmış. Ne, ne bil, neden bilmedikti? Abi giydiğimi bilmiyorum ki. Hadi bana tuvalet deselim Ahmet. Tamam Beril. Beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bunu da be- beğenmedim. Of, hiçbirini beğenmedim. Hadi Ahmet birlikte ablamı çağıralım. Abla, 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 abla.
Ne oldu çocuklar? Hem bu odanın hali ne?
Ya abla bak bak hem.
Bütün kıyafetler yerde.
Abla ben partiye gidiyorum. Hiçbir kuvvetim yok.
Nasıl yok Beril? Bunların hiçbirisini beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Peki, ben sana şimdi bir kıyafet getireceğim. Tam parti elbisesine uygun. Beni bekle burada, tamam mı?
Tamam. Ahmet ben de ablam bana ne getirecek? Bilmiyorum Bilir. Aa, ablam da şimdi görürüz. Evet Ahmet.
Geldim. Şimdiki elbiseyi görmek için hazır mısın Beril?
Evet. Evet.
Üç, iki, bir. İşte elbisen burada Beril. Tam bir parti elbisesi.
Aa, ne güzelmiş.
Öyle mi? Tut bakalım be.
Evet. Aa.
Hadi o zaman hemen giyip gel.
Tamam. Hop. Hop. Giydim işte. Nasıl olmuşum?
Bence gayet güzel olmuş Beril. Ahmet sen ne diyorsun?
Çok güzel olmuşum. Değiştirirken.
Görüşürüz.